Değerli izleyenler, İŞKUR kayıtlı işsiz sayısını açıkladı. İŞKUR'un açıkladığı verilere göre kayıtlı işsiz sayısı 3 milyon 538 bin 276 oldu.
İŞKUR kayıtlı işsiz sayısını açıkladı. İŞKUR'a kayıtlı işsiz sayısı 3 milyon 538 bin 276 oldu. İŞKUR verilerine göre kayıtlı işsiz sayısı Temmuz'da aylık 29 bin kişi azalsa da yıllık bazda 542 bin kişi arttı. İŞKUR verilerine göre işsiz sayısı bir önceki yıla göre %18,1 artarak 3 milyon 538 bin 276 oldu. İşsiz sayısı Temmuz'da aylık 29 bin kişi azalsa da yıllık bazda 542 bin kişi arttı. Kayıtlı işsiz sayısı bir önceki yılın aynı dönemine göre %18,1'lik arttı. Buna göre kayıtlı işsiz sayısı bir önceki aya göre %0,8 azalarak 3 milyon 538 bin 276'ya çıktı. İşsizlerin %51'ini erkekler, %49'unu da kadınlar oluşturdu. İşsizlerin %36'sı 15-24 yaş arasında yer alıyor.